Ayağına ip dolanıyor ve böyle yalpalaya yalpalaya yürüyor. Ayıptır söylemesi de çişini yapacak bu arkadaş.
Arkadaşımla birlikte ondan cinsel ilişkiye girdik.
Evet.
Ve kızın ilk defasıydı.
Merhaba, isminiz nedir?
İsmail.
İsmail Bey, sarhoşken yaptığınız en çılgınca şey.
Sevgilimi arayıp kaç kişiden ve isimlerinden beraber söyledim. Kaç kez aldattığımı.
Açık açık söylediniz.
Evet, sarhoşum.
Tepkisi ne oldu?
Sarhoşum. Ama ertesi gün ayıldığımda tepkisini biraz böyle agresif, sinirli.
Ayrılmadınız ama.
Ayrıldık ya. Bir kez değil ki birkaç tanesini söyledim.
Okey, anladım. <laughs> Tamam, teşekkür ederiz.
Tamamdır.
Merhaba, isminiz nedir?
İsmim Berkay, soy ismim Bengüç.
Berkay Bey, sarhoşken yaptığınız en çılgınca şey.
Bir keresinde alkollüydüm, klaptan çıktım. Arabayla freni çektim. Bir yere vurdum. Ertesi gün de babama araba çarptı dedim otoparkta. Bu kadar.
Başka peki, başka tuhaf bir şey yok mu?
Hiç yok. Birazdan Sen hazır ol istiyorsan.
Çok şey var da aklıma gelmez maalesef.
Babanız ne dedi peki öyle dedi?
Park yerinde kamera yok muydu dedi. Ben de baktım yoktu dedim. O kadar.
Masraflarını karşıladı o zaman.
Karşıladı. Biraz öyle oldu.
Peki, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, iyi günler.
Merhaba, isminiz nedir?
İsmim Güven.
Güven Bey, sarhoşken yaptığınız en çılgınca şey.
Bir keresinde klaptaydım. Bir arkadaşımdan çok fazla içki içtim. Yanımdaydı. Bir Ortaköy taraflarında bir penthouse'a gittik. Çok çirkin bir kız vardı. Ama çok şişman. Obez gibi.
Evet.
Arkadaşımla birlikte ondan cinsel ilişkiye girdik.
Evet.
Ve kızın ilk defasıydı.
Evet.
Ve daha sonrasında çok kötü şeyler yaşandı. Ve çok pişmanım.
Komodin kırıldı.
Komodinler kırıldı. Yataklar kırıldı. Canımızdan oluyordu. Yani çok kötü.
Kilitlendi kız.
Evet kız neyse onlar geç. Öyle.
Başka çılgınca bir şey?
Daha fazlası olamaz. Önemli değil.
Merhaba, isminiz nedir?
Arif.
Arif Bey, sarhoşken yaptığınız en çılgınca şey.
Bir gün klaptaydık. İçtik bayağı. Oldu saat 2-3. Arkadaşlarımla böyle bir hava alalım, çıkalım dışarı. Çıkarken arkadaşın cüzdanını yürütmüşüm. Nasıl yürüttüğümü de bilmem. Arkadaş cüzdanını arar. Deli gibi hesap ödemeye gelecek. Arkadaşın cüzdanı yok. Arar, çıktık sokağa, döndük sağa sola, her tarafa baktı. Yok, üstümü aradılar, yok. Öyle oldu, yok, böyle oldu, yok. Tabii hayvan gibi içtiydik. Öyle kendimi bilmez hatırlamam. Eve gittim, öyle anca ayıldım. Bakarım cüzdan cebimde. Arkadaş yapar.
Arkadaşınızın
Arkadaşın cüzdanı, ben de yürütmüşüm cüzdanını. Nasıl oldu, ne oldu, ne etti? Arkadaş çıldırdı. Deli gibi bağırır, evin içinde kahkahalar atar. O kadar şey oldu yani.
Yani üstümü de aradılar. Nasıl bulamadım, nasıl edemedim. Deli oldu. Polise kadar gitti. Hiçbir şey yok. Sonra cüzdan cebimde çıktı. Nasıl yürüt?
Ertesi gün mü cüzdan cebinde?
Yok. Akşamında buldu. Ama
Hesabı kim ödedi peki?
hesabı ben ödedim. Sorun orada.
Cüzdanı yani arkadaşınıza geri verdiniz.
<laughs> Cüzdanı verdim de hesap yani 3000 lira gitti yani. Bir de loca tuttuyduk.
Videoyu yayınlayabiliriz değil mi?
Videoyu yayınlayabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
O gece polise de gittiydiniz yani.
Çok teşekkür ederim.
Gittik kardeş.
Merhaba, isminiz nedir?
Ayaz.
Ayaz Bey, sarhoşken yaptığınız en çılgınca şey.
Sarhoşken yaptığım en çılgınca şey, klapta çok sarhoş olmuştum. Arkadaşım kavga etmişti. Sonra ben de sinirlendim bir ara. Bunlar gitti işte, kavga da aldı. Ben de böyle çok sinirlendim. Eve doğru çita koşu yaptım. Dört.
Nasıl yani?
<laughs> Çocukları bulduğumda ısıracaktım. O kadar sarhoştum yani. Kavga etmeyecektim. Çita gibi koştum.
Köpek pozisyonunda.
Evet. Mont falan vardı üstünde. Bayağı da iyi giymiştim ama koştum.
Yani tam bir serseri stili derim biz buna.
Güzel. Başka sorunuz yoksa çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Merhaba, adınız nedir?
Hüseyin.
Hüseyin Bey. Sarhoşken yaptığınız en çılgınca şey.
En çılgınca şey.
Evet.
Fazla sarhoş olduydum ve sanatçıya gidip tehdit ettiydim.
Hadi bebe düşeş.
Şeyde bir canlı müzik olan bir yerde sular için.
6-6 isten.
Başka
Bak 6-6 gel. Çek beni de. 6-6 bak. 6-2. Bak bir daha.
Bir daha öyle arkadaşlarla toplanıp içtiydik sağlam.
Şimdi 6-6. 4-2.
Ve motor sürdüydüm.
1-1.
Öyle. Yani çok çok
Kaza falan yapmadınız herhalde.
Düştü hafiften bir düştüm o kadar. Çok bir şey.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
6-6.
Merhaba, isimleriniz nedir?
Baran.
Baran Bey.
Benim de Kemal.
Kemal. Sarhoşken yaptığınız en çılgınca şey.
Sarhoş değildik. Sarhoş değildik.
Sarhoş değildik ama çakır keyifliydik.
Saat 8'den başladık.
Akşam 8'den sabah 8'e.
Sabah 8'e. Okula kadar.
Okula kadar.
Hiç uyumadık. Hiç uyumadık. Ben kayboldum. Köyün içinde kayboldum.
Bunu aramaya çalışırken bize söver sayar ama ne yaptığını bilmez, bu da bizde.
Bir tank buldum. Luricina'da. Tank buldum. Tankın içine gittim. Geri çıktım. Aradılar beni, gene bulamadılar. Sabaha doğru 8-8.30 eve gittim. Dediler bana neredesin? Ben daha bilmem dedim. Okula geldik, hiç uyumadık. Bunlar gene arar dedi. Neredesin?
Sınavım vardı benim.
Hocalar falan.
Ertesi gün zaten sınav.
Sınav haftasında yaptık biz bu alemi.
Çok güzeldi. Okula geldiğimizde de zaten arabanın bagajında, arabanın arkasında, ön koltuklarda uyuduk. Bir şekerleme yaptık usta. İyiydi.
Abi de herkes arabada uyurken ha, iki kişi uyanıyordu ama yarı uyanıyordu onlar da ve biri arabayı sürüyordu. Bir şey değil.
Çok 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 takla atacaksın.
Göbek adımız tehlike.
Bir şey değil.
Teşekkürler katıldığınız için.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Merhaba, isminiz nedir?
Mustafa.
Mustafa Bey, sarhoşken yaptığınız en çılgınca şey.
Klaptan çıktık. Arkadaşlarla yolda dolaşıyorduk. Önce sivil polisler durdurdu bizi. Uyardılar. Sonra bir markete gittik. Markete gidip durduğumuzda önümüzde gaz oldu. Kazayı yaptılar. Direğe vurdular. Direkt de arabamızın üstüne düştü. Biz de sarhoş bir şeyde. Polisler falan geldi. İçindeydik.
İçindeydi.
Arabanın içindeydik.
Ve demir üstünüze düştü.
Evet, demir üstümüze düştü. Fotoğrafları falan videosu var.
Size bir şey olmadı mı?
Yok, bize bir şey olmadı Allah'a şükür.
İyi.
Bu kadar.
Tamam, çok geçmiş olsun o zaman.
Bir tane daha
Bir tane daha varsa dinlemek isteriz bu arada.
bir yerden çıktık. Alkol almaya gece 3'te. Saat gece 3'te bir yerden alkol almaya çıktık. Yanımda da bir tane kız arkadaş var. Beraber gittik. Açık market bulamadım. Bir tane arkadaşımı aradım. Dedim açık market bulalım falan. Dedi tamam gel. Gittim yanına. Yanına gittiğimde arabanın ne ışığı açık ne bir şey açık. Kapkaranlık gidermişim arabada hiçbir şey açık değil. Sadece giderim. Bu. Yani çok yüksekti.
Kaza yapma olasılığınız yüksekti ama haberiniz yok.
Çok yüksek. Yani şansımıza evet.
Kimse sizi uyarmadı mı dışarıda?
Gece 3'te kimse yoktu. Evet. Ve açık markette bulamadım. <laughs> Geri döndüm. Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz o zaman.
Teşekkürler.
Merhaba, isminiz nedir?
Cenk.
Cenk Bey, siz? Sıla ben de. Sıla Hanım. Sarhoşken yaptığınız en çılgınca şey nedir?
Ha, sarhoşken yaptığım en çılgınca şeylerden bir tanesi bıçaklanma anım var bir tane. Tabii ki.
Gerçekten bıçaklanma.
Evet. Birçok defa bacağımdan. Şimdi üç arkadaş Girne tarafında deniz kenarında içiyoruz. Birimiz çok hızlı içtiği için çok çabuk sarhoş. Şimdi içtiğimiz yerde fazla kayalık. Ayağına ip dolanıyor ve böyle yalpalaya yalpalaya yürüyor. Ayıptır söylemesi de çişini yapacak şimdi bu arkadaş. Neyse. O zaman da bu dayak yediydi 3-5 kişiden. Yanında bıçak taşıyordu. Bu böyle bir bıçak. Bağcıklarına dolanan otu kesmek için böyle sallıyor. Ama aşağıya doğru. Ayağının yanında da benim bacağım var. Her salladığı benim bacağıma denk geliyor.
Fark etmiyor ama.
Yok.
Sarhoş.
Ben de fark etmiyorum. Ben de sarhoşum. Tabii çok içtik viskiyi. O zamanlar 55 liraydı. 1,5 litreydi. Neyse.
En sonunda bir tane tam saplanıyor böyle, kemiğime denk geliyor. Ben çığlık atıyorum. Bir gidiyoruz, bacağımın her tarafı kan. Ayakkabımın içi, her yeri böyle parçalanmış. Ondan sonra o arkadaşımı tokatlıyorum böyle.
Ama iş işten geçmiş.
Tabii ki. Yani en son bacağıma sapladı, o kemiğimi çiziyor böyle. Bayağı hastanelik hastanelik oldu.
Buna gülmesi güzel bir şey.
Yani hastanede kırık çubuk falan.
Ya gidiyorlar, hallediyorlar. Onu ben de tam bilmiyorum. Biraz orada fazla sarhoştum. Bu da böyle bir anımız.
Başka anınız var mı?
Başka anımız, arkadaşın doğum gününde 2 litre rakı içiyoruz. Tabii biraz fazla kaçırıyoruz onunla. Ondan sonra Mağusa'ya giderken ben arabadan atlamaya çalışıyorum. 120 ile gidiyor arkadaşım. Ondan sonra arabayı durdurmadığı için arkadaşıma vuruyorum. Biraz saldırganlık oluyor.
Yani 200'le giden zaten frene bassa araba kaymaz mı?
İşte 120 ile giderken de biraz böyle bir sıkıntı oluyor. O beni tutuyor eliyle, direksiyonu bırakıyor, beni tutmaya çalışıyor. İşte alkol içmeyin. Çok çok zararlı.
İçmeyin.
Ya bu olayları yaşadıktan sonra anladım.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Renk kattınız.
Bye bye.
Videoyu yayınlayabiliriz değil mi?
Ya, tabii ki, tabii ki. Yayınlayalım.
Teşekkürler.
Yayınlayalım, biz de görsün tele böyle.